Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir problem soru çözümüyle beraberiz. Hemen çözüme geçiyorum. Bir yemek tarifinde A, B, C, D ve E malzemeleri kullanılacaktır. Tüm malzemeler bir kapta karıştırılacaktır. Lakin A, B malzemesinden önce, B de C malzemesinden önce kaba atılmalıdır. Yani ok yönünde sırayla atacağımızı varsayarsak A, B, C olacak sırayla. Sonrasında da D ve E'yi de bu çizgilerden herhangi birine ekleyeceğiz. Bunların da bize kaç farklı sırayla olacağını sormuş. Sayfamızı temizleyelim. Büyük bir sayfaya geçelim. Şu şekilde kaydıralım. Oku çiziyorum yine sırayla. A olsun, B olsun, bir de C olsun. Şöyle silip tekrar yapacağım. A, B, C. Sonra D'yi nereye ekleyebiliriz? Farklı renk kalemle gösterelim. Buraya ekleyebiliriz D'yi. Buraya, buraya, bir de buraya. Yani D için tam 4 farklı yerimiz var. Sonrasında bir de E'yi ekleyelim. Şimdi D'nin herhangi bir yerde olduğunu düşünelim. Burada olsun D. E için düşünürsek bu sefer bir tane daha yer çıkıyor. Yani E için bu sefer 1, 2, 3, 4 ve 5 yer çıkıyor. Yani D'yi ekledik ve E için bir farklı yerimiz daha oluşuyor. 4 çarpı 5 yapabiliriz. Biraz daha uzun yöntemle şu şekilde de çözebilirdik. Hepsini tek tek çizerek A, B, C derdik. A, B, C. Kafamız karışıyorsa eğer şimdi yapacağım şekilde de yapabiliriz. Sonra önce D'yi buraya ekleyelim. Sonra buraya, sonra buraya, sonra buraya. Sonra şimdi bakalım E kaç farklı yere gelecek. Onu da farklı renk kalemle gösterelim. Mor olsun. E'yi buraya alabiliriz. Bu ikisinin arasına. Buraya 3 oldu. 4, 5. E'yi de 5 farklı yere alabiliriz. Hepsinde aynı olacak. Yine 1, 2, 3, 4, 5. Eğer ilk durum daha kısa, lakin o aklımıza gelmezse böyle de yapabiliriz. Tabii bu biraz daha uzun. Eğer A, B, C, A, B, C, D, E, F böyle bu şekilde kullanacağımız harfler, sayılar artık artarsa o zaman daha fazla çizmek, yazmak zorunda kalacağız. İlk çözüm yöntemi en kısa olandı. Bu şekilde de çözülebilir. Sorunun çözümü bu kadardı. 4 çarpı 5, 20 farklı sırayla atılabilir. Hepinize bol çalışmalar.